Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için bir oyun, bir film. Hangisini derseniz deyin. İkisi de olur. Arkadaşlar e, e, bu bölüm bölüm olacak. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bu videoya böyle benim istediğim gibi bir like gelirse, böyle üç dört like gelirse bunun devamı olacak arkadaşlar. Bunların hepsi de oyundur. E, maskenizi takıp bir ile dört arası on sekiz yaş altı sokağa çıkabildiğimiz için biz şu an çekiyoruz. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar e, şu an gidiyoruz. Kanka gel biraz şöyle gezelim.
Bence de.
Kanki çok yoruldum ya. Gel biraz şöyle otur. Kanki bayağı yoruldum ya. Okey. Kanki kaç. Kanki yoruldun mu?
Yoruldum ya.
Acaba kaç adım attık ya?
Vallahi bin olmuştu.
Yani biz binde yoruluyorsak iki bin üç binde ne olacak?
<laughs> Yani.
Kanki dinlenek biraz ya.
O ses neydi?
Ne lan?
Nasıl yakınlaştırayım? Dur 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 dur.
Yakınlaştır.
Kanka kaç kanka.
Kanki kaç. Kanki kaç. Kaç. Kanki buradan buradan gel. Buradan. Öldüm.
<laughs> Çok titretiyorum.
Arkadaşlar. Ver bana. Arkadaşlar. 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 Arkadaşımı yakaladı. Olmaz. Arkadaşımı yakaladı. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gidiyorlar. O kimdi lan? Arkadaşlar. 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 Arkadaşımı gidip kurtarmam gerek. O yüzden onun gittiği yerden dolanacağım. Arkadaşlar bir yürüdük. Ne olduysa oldu. Arkadaşlar şimdi etrafı çekeceğim. Hemen geliyorum. Şöyle biraz gideyim oraya. Hemen geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar biraz geldim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Kankim gitti ya. Kesin öbür taraftan tam dolanacak. He? Ben de onu. Kankimi kurtarıp buradan kaçacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar like atın, abone olun. Abone olursanız kurtuluruz. Like atarsanız inşallah. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar acaba kankimi nereye götürdü? Arkadaşlar orada. Orada arkadaşlar. Arkadaşlar. Orada. Arkadaşlar. Şimdi orada. Arkadaşlar.
Niye girdiniz? Niye girdin bu mahalleye? Oğluma. Kim var orada?
Arkadaşlar gördüm. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar gördü. Gördü gördü gördü. Arkadaşlar. Gördü beni. Gidip kurtaracağım. Arkadaşlar ben kankimsiz hiçbir yere gitmiyorum. Kanki. Kanki gel. Kanki gel. Kanki koş. Hayvan gibi geliyor. Vurdu. Hayır.
Abi ben kankimi kurtarmaya gelmiştim. Taş atarım lan, git. Git lan kankimin peşinden. Taş atarım.
Ben de kafana fırla atarım çocuğum.
Taş atarım. Git.
Gel buraya.
Gel.
Git buradan.
Gel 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 gel. Bak bak. Ah. Gel çabuk. Beni takip et. Arkadaşlar geliyor, görürsünüz. Ah. Arkadaşlar kaçıyoruz. Ah. Gel gel. Gel gel. Gel gel buraya. Geç. Hey hey hey. Hey.
Ben buradan gelebiliyorum.
Arkadaşlar bakıyorum. Gelen geçen yok. Arkadaşlar. Çok yorulduk. Değil mi? Gel gel. Gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadan dolanıyor herhalde. Arkadaşlar gördü. Kanki gördü, gördü, gördü. Gelecek mi acaba? Kankim de şurada saklanıyor. Arkadaşlar çok kötüydü, çok kötüydü.
Bence ne yapalım biliyor musun? Pusalım. Pusalım bence, bak benden.
Olabilir.
Onun gitmesini bekleyelim. Biz bulamaz.
Ama gel bir bakalım. Nerede? Gel. Gel temiz. Temiz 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 temiz. Yavaş. Arkadaşlar görüküyor mu? Görüküyordur herhalde. Arkadaşlar çok yorulduk değil mi? Gel gel.
Aynen. Oturtturdu aynen. Gördüm. Arkadaşlarla birlikte gördük. Arkadaşlar. Neredeymiş? Öğrenelim. Orada. Arkadaşlar nasıl bir deli bu? Arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaç. Kaç kaç kaç. Geliyor. Anam. Avradım. Ah. Arkadaşlar şuraya şöyle kalsın. Arkadaşlar kamerayı buraya koydum. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız diğer videolarda devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman hadi görüşürüz. Yunus, like atıp abone olsunlar değil mi?
Evet. Ama kapatmayalım, dur. Belki daha kötü bir şeyler olabilir.
Evet. Arkadaşlar.
En azından kayıt alalım. Elimizde kanıt olur.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi Yunus ben gidip bakıyorum.
Hayır, hayır, sen burada kal. Sus. Geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar orada. Gel. Gel, korkmuyorum. Ananı. Bıçak var kanki. Kanki gel. Yaklaşma, taşı atarım. Kanki kaç. Kaçtı. Kanki kaç kaç. Bıçağı var. Bıçağı var.
Niye kapıları kilitli? Kapıları.
Kitlemedin.
Tamam, sen geleceksin. Çık, kilitledim. Orayı da kilitledim çocuklar.
Kanki.
Çocuklar şimdi kilitledim sizi buraya.
Kanki ne yapacağız?
İkinci bölümde kesinlikle bunu yakalayalım. Evet. Kendi zindanına kapatalım.
Sen bittin oğlum. Sen bittin lan. Kankimi, kankimi yakalamak neymiş? Kanka kaç. Kankimi yakalamak neymiş? Sen göreceksin oğlum. Sen bir dahaki bölüm bittin.
Ancak gırtlağınızı keseceğim. Başka bir şey kesmeyeceğim.
Bittin. Bittin.
Ah, hala bizi kovalıyor arkadaşlar.
Nerede bilmiyoruz. Arkadaşlar ne olur like atın. Arkadaşlar.
Eğer böyle güzel böyle güzel videoları beğenirseniz üç dört e, like olursa kanalı buna çevireceğiz. Yani paranormal olaylar olur hep.
Yok hep olmaz da Brawl Stars'ta
Ama çoğunluk çoğunluk paranormal olaylar çekeriz.
arkadaşlar bir de Brawl Stars ve Minecraft videoları gelsin mi? Aşağıya yazın. Yaz günü üç kişiyle Master oynayacağız. Mastercraft derken Minecraft gibi bir oyun. Minecraft'ın karısı.
Hadi neyse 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 sen hadi katile bak. Katile bak, hemen gel buraya saklanalım.
Gördü beni.
Orada. Hayır olamaz, dur. Dur dur.
Sen nereye gidiyorsun Bücür? Bücür sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar. Ay, hayır arkadaşlar. Arkadaşımı yakaladı. Arkadaşım yakaladı. Olamaz. Testeresi çalıştı Pennywise'ın. Arkadaşlar bak şimdi Pennywise bizi göremeyecek. Hayır. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Bayıldı. Kanka, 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 kanka.
Kanki.
Çık kanka, kanka çık gel. Koş.
Kanki elindeki bıçağı alalım.
Al, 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 al. Bırakmıyordu.
Aç elini. Bırak.
Bırakmıyor.
Bu nasıl bir psikopat?
Dur, dur, dur.
Kanki sargı bezi varsa ver. Ver.
Ha, gel şuradan, gel, gel, gel. Kanka, kanka, sargı bezi kanka. Al kanka.
Kanki.
Kanki kapıyı kapatıyorum.
Kırbacını almış.
Kapıyı kapattım. Kanki.
Kırbacını almış. Bizi burada göremiyor şu an değil mi?
Evet.
Kilitliymiş diyor, kilitliymiş adam.
Kanki arkadan kaçalım.
Arkadan pencereyi kırmamız gerekiyor ama benim baş duyar bunu.
Bir tane bir tane çocuk yaralıydı.
Şın.
Kapı sesi geldi. Kapıyı kilitleyelim oradan. Nereye gidiyor?
Gel kanki.
Ben çocuk.
Kanka al sargı bezi. Sargı bezi beni bırak. Gel.
Kanki gel.
Hadi gel. Hadi.
Onlar barıştı.
Hadi.
Ben de bıçağım bende. Seni bak.
Kafana çarptı.
Kanki kaç kanki.
Oh.
Kanki gel. Benle gel benle. Saklanacak bir yer yok.
Pencerede iyileştin. Üç. Alo Ahmet, üç dedim de gel.
Arkamdaki kim? Saklandı. Yoruldum. Ama birisinin bileğini yırttı. Gel buraya gel.
Kanka gel. Çık. Gel çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Kapat. Kapattım. Bugünkü macera bu kadar arkadaşlar. Çok yoruldum. Hadi size günler.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Açayım kapıyı.
Arkadaşlar şimdi çek. Çek.
Bir kapıyı kıracağım. Üç, iki, üç.
Arkadaşlar eğer bu filmi beğendiyseniz ilk bölümü üç dört like gelirse, arasında bir like gelirse biz şunu alalım abi. Abi biz şunu alalım. Abi bekle. Bekle şurada bir videoyu bitireyim. Böyle. Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun.
Orada çan işaretini açarsanız videolardan daha hızlı haberdar oluyorsunuz. Ben kanala video yüklediğimde size bildirim geliyor ve yorum atarsanız hepinizin yorumuna kalp bırakacağım. Ee, o zaman arkadaşlar videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.